Şu anda Balıkesir Merkez Havaalanı'nın önündeyiz. iki bin on yedi yılında inşaatına başlanan ve iki bin yirmi yılında biten ve aradan geçen dört yıla rağmen bir tek uçak dahi inmeyen bu havaalanı için bugünkü kurla, değerle baktığımızda beş yüz milyonun üzerinde para harcandı. Aradan geçen yıllara rağmen bir yolcu dahi uçağa binebilmiş değil. Havaalanının çalışması için Cumhurbaşkanı'nın ve Ulaştırma Bakanımızın gerekli tedbirleri alarak Balıkesir halkına bu havaalanını kullanım hakkını kazandırmaları gerekmektedir. Bu konunun takipçisi olacağız. Bu konuyla ilgili daha önce de açıklama yaptık. Bana soru önergesi verdik. Çağrıda bulunduk ama ve lakin o günden bugüne hala değişen bir şey yok. Bu konunun takipçisi olduğumuzu bir defa daha vurgulamak istiyorum.
Balıkesir Milletvekili Serkan Sarı.
Balıkesir Merkez Havaalanı'nda uçuşların başlamasını bekliyoruz. Balıkesir Merkez Havaalanı, havayolu şirketlerinin inisiyatifine bırakılmayacak kadar önemlidir. dört yıldır tarifeli uçak inmedi. Yıllık bir milyon yolcu olacaktı, olmadı. Bugünkü parayla beş yüz yirmi beş milyon lira para harcandı. İsrafın mimarı A K P iktidarı tasarruftan söz ediyor. Genelgeler ve talimatlar havada uçuşuyor. Ama gel gelelim iktidar Balıkesir merkeze bir uçak indiremiyor. Ne yapıyor? yirmi dört saat açık olan ve hiç uçak inmeyen havaalanımız için ihale üstüne ihale açıyor. Daha önce ot biçme ihalesi, elektrik alım ihalesi açılan hayalet havaalanımız için şimdi de onarım ve yapım işleri için ihale açıldı. Milletin parasını çürüyen havaalanına gömüyorsunuz. Hava yolunu halkın yolu yaptık diyen, kendi de özel uçakla Almanya'ya giden Ulaştırma Bakanı'na sesleniyorum. Millet tasarruf diyerek zulüm etmeyi bırakın. Balıkesir Merkez Havaalanı'nı tarifeli uçuşlara bir an önce başlatın.